Herkese merhabalar. Ee, ne olur lan? Heh. Bugün F NAF Security Breach'e devam ediyoruz. Ben ileride bırakmıştım ama oyuna girince kaydı buradan attı. Daha güzel oldu. Çünkü sohbet dinleme şansım da çok olmamıştı. Belki tekrardan konuşur Freddy. L. Gelirken acı çekiyor biraz. Ama tekrardan anlatmıyor galiba. Neyse. Biliyor mu? Yok. Burada bir kayıt alalım biz. Hadi Freddy, hadi üç saatte geliyorsun, yürü.
Gregory, my systems are failing.
Heh.
Go to the sound booth on the third floor balcony. Run the performance program on that disc, then meet me back on the stage. Please hurry. You do not have much time. It is almost the end of the hour. I will wait here.
Tamam, ben bir ses diski almışım ben geçen bölüm, onu sonradan fark ettim. Gidip onu çalmam gerekiyormuş. Gidelim. Burada Roxy falan vardı ama. Vurmasınlar ağzıma. Buralar niye kapalı?
Why are there so many security barriers now?
Monty nerede?
I know you're here. Hey, kid, come on down. Only trying to help.
Monty nerede? Beni ne gördü?
You can hide, but you can't hide.
Are you hungry?
Don't be scared.
Oğlum üçü birden gelmiş.
Freddy said the booth is on the third floor.
Aa, ruh hastası manyağa bak. Ne yapıyorsun lan orada? Ben de onu arıyorum bir saattir.
I will find you.
Tepeye çıkmış. Roxy ileride. Biz üçüncü kata neden çıkamıyoruz?
Don't be scared. I know you're
Monty biraz ruh hastası galiba. Ee, buradan da çıkamıyorum. Ben nereden çıkacağım üçüncü kata? Şey de orada. Roxy.
Come on out.
hide forever.
We're only trying to help.
Hey, kid, come on down. We're only trying
I bet I'm your favorite.
Chica nerede acaba? Onun da sesi geliyor.
I bet you don't even have.
Geliyor.
Are you lost?
Chica'nın sesi de çok yakından geliyor ki.
I heard that.
Ananı avradını geliyor. Jumpscare yiyeceğim. Çakacak ki bana jumpscare'i.
You're the best. You will find him first.
Ha, Keriz. Keriz görmedi lan.
Tabii efendim.
Chica da burada.
Don't be scared.
This area is off limits.
Merhabalar. Abi bu ne? Ama yani ses yapabilecek bir şey var mı ki oğlum etrafta? Oo, bir de buradan attım maşallah.
I am Sir Gregory. My systems are failing. Go to the sound booth on the third floor balcony.
Ya sus Freddy ya sus.
Run the performance program on that disc, then meet me back on the stage.
Şuradan çıkılıyor mu ya?
Please hurry. You do not
Why are there so many security barriers now?
Burası açık da üstü kapalı şimdi de. Lan. Ben sabahtan akşama kadar saklanamam ki. Bak Monty gene orada. Monty bug'da. Anlaştığım kadarıyla. Yok ya, Monty bug'da.
Freddy said the booth is on the third floor.
Your family is looking for you.
Esas manyak.
Hey kid, come on out. We're only trying to help.
Ben nasıl geçeceğim oğlum buradan? Bu ne bu, üçüncü kat mı?
Don't be scared.
Üçüncü kat kamerası mı?
You can't hide forever.
Beni mi gördün direkt sen?
Keep searching. He can't hide forever.
Bırak kanka beni, bırak kanka beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni. Şuraya kayıt alabilir miyim ya? Yeni bir kayıt alalım da. Ustası manyağa bak.
You're the best. You will find him first. Nobody will
Ne kovalıyor abi beni şu an? Geldim, geldim, defol. Şurada, hemen şurada, hemen şurada.
Don't be scared. You can hide, but you can't hide.
That should do it. I hope Freddy's okay. I should get back to the stage right away.
Foxy peluşu. Freddy peluşu da var. Tamam, Showtime diskini çalıştırdık, orada şey çalıştı da. Ben nasıl geri döneceğim? Buradan mı illa? Asansöre bineyim. Çalışmıyor bu asansörler. Chica nerede baba?
İkinci kata inmiş. Şurada bir kayıt alayım. O ne lan o ilerideki?
Bu ne oğlum amına?
Dans ede... Vanny mi lan o? Oğlum Vanny bug'a girmiş lan. Bekle bak. Yazık. Monty hala bunun tepesinde değil. Roxy orada. Ananı avradını ne oldu? Gördü geliyor.
I bet you don't even have.
Ben kesin öldüm ya.
Our friendly security staff can help.
Yo tamam, sese gitmiş.
Are you lost?
Beni boş verip. Ya beni boş verdi. Okey. Şuradan çıkıp şöyle gideceğim. İnşallah. İzin verirseler. Roxy bana bu konuda bayağı problem yaratacak gibi duruyor.
Sneak away, little coward.
Arkasını bir dönerse gördüğü yerden alıp çıkartıyor çünkü.
I bet I'm your favorite.
Şunun içindeyim.
Hadi abicim git. Git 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 git.
Allah senin belanı versin lan.
I heard that.
Ananı avradını. Nereden duydun beni ya?
Give up. You can't win.
Şeref yoksulu it. Nerede o?
You're the best.
Beni görmüş de olabilir ha.
You will find him first.
Bir orada.
I can help.
Heh, bak. Beni buldu kesin ya. Beni buldu, çıkartacak, öldürecek. Abi. Geçen bölümün intikamını alıyorlar benden şu an. Diğer bölümde adama fake attığımın intikamını alıyor resmen. Bak orada it. Ne oldu lan? Beni geliyor. O beni üst katta. Beni bug'lı lan. Beni'ye bir şeyler oluyor. Hareketlere bak. Şu an bu ses ondan ötürü geliyor ama. Görüşüm görüşüm bozuyor. Neyse Chica orada ama. Çıkamam ki ben oradan. Beni dolanıyor. Beni ile alakalı bir şeyimiz yok. Okey. Şu gitmesi lazım şunun. Hep takılıyor kafasına göre. Ananı avradını, sen nereden spawn oldun arkama ya? Üst katta değil miydin sen?
Roxy için de onu kullanabilirim aslında da yok ki etrafta dikkatini dağıtabileceğim bir şey. Roxy beni görmedin değil mi? Roxy beni gördü mü? Yedik jumpscare. Tam önünde bekliyor. Roxy şu an tam önümde bekliyor. Geçmiş olsun. Gider mi oradan?
You are nothing!
Abicim beni bir bırak! Kokumu mu aldın? Ne yaptın ya?
I bet I'm your favorite.
Ananı avradını. Oğlum git ya. Ruh hastası manyak.
Are you?
Great job, superstar.
Bas şuna bas.
Push that button. The lift will take us down to parts and service.
Chica geliyor. Merhaba.
Oh no! What time is it? That moon thing's gonna get me!
Bu geldi.
Quickly, get to the recharge station. Follow me.
Ya bir dur oğlum, sen ölüyorsun zaten ya. Kanser oldum şurada iki dakikada. Allah. Nerede lan o? Allah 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 Allah.
Allah senin belanı versin lan.
Allah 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 Allah. Sen nereden çıktın? Kaydım yok. Allah da belanı verecek. Avradını ya. Ya sen de bir siktir.
You think you're better than me?
Sneak away.
Where are you? Our friendly security staff can help.
Great job, Superstar. Just push that button.
Ee, dur. Çok minik bir kesim yaşadık.
The lift will take us down to parts and service.
Ama sinir bozucu.
Oh no! What time is it?
Bak gene geldi ya.
That moon thing's gonna get me!
Ben bundan niye jumpscare yedim oğlum az önce?
Quickly, get to the recharge station. Follow me.
Ah. Tamam. Freddy yetişemedi. Freddy yetişemedi. Şerefsiz bir de el sallıyor. Ben... Oğlum ben mi şarj oldum? Freddy giremedi. Ben, ben kendimi mi şarj ettim? Ne yaptım? Burada bir yerde... Dur. Kayıt noktası vardı.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum.
I. Please take this map.
Oğlum niye önümde spawn oluyorsun?
Take a map.
<laughs> Kalp krizi geçirdim pezevenk.
Thank you.
Ugh!
Please enjoy.
I hate that thing!
Çocuktan nefret ediyor farkındaysan. Dur, dur o oyun dondu.
Hmm. It's a map of the utility tunnels. Looks like there's a security office nearby. If I can find another security
Tamam dur.
badge, I can get into parts and service.
Sen ne şeref yoksulu bir adamsın ya. Kaydımı aldım da şuraya bir girmeyi deneyemiyor muyduk?
Freddy!
Deneyemiyorduk.
Can you hear me? Freddy's in there. I have to get him out.
Arsan Service. Tamam. Burada videoyu bitireceğim ya. Minik bir kalp krizi daha geçirdim. Şeref yoksul tarafından. Ee, çünkü bu bölümü biliyorum. Bu bölümü biliyorum. Bu bölümde şöyle bir problemimiz var. Ee, dur bak. Gösterebilir miyim? Aha.
Freddy, there's something here.
Şu lavuklar. Bakmadığın zaman hareket ediyorlar. E, bunlardan az sonra ileride çok fazla olacak. Bak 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 nasıl geliyor bak.
Oğlum dur. Kasma. Bu endoskeletonlardan ileride daha sonra çok fazla olmaya başlayacak. Ee, ve çok...
Merhabalar.
O eleman kapıyı da mı açabiliyormuş? Ee, <laughs> tamam. Onlardan ileride sonra çok fazla olacak. O yüzden...
Merhabalar.
Güzel kardeşim. Senin benimle alıp veremedin ne? Ben burada direkt videoyu bitiriyorum. Zaten oyundan çıkış yapacağım için save'imi aldım. Oradan başlatır. Ee, dediğim gibi bunlardan çok fazla olacak ileride ve e, gayet uzayacak bir bölüm. Şu an bu videoya devam edersem ki ben şunlardan biraz değil bayağı bir tırsıyorum. Ee, sonraki bölümde direkt burayı geçme üzerine oynarız. Çünkü bu yirmi dakika oldu. Buna daha uzatırsam bu bir saate falan varır yani. Neyse öyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.